Japon kafası çözmesi çok kriptik bir mekanizma. Müstehcen içerik üretimi ve dağıtımına izin veren özgürlükçü bir zihnin bu içeriklerdeki cinsel organların sansürlenmesini zorunlu kılacak kadar baskıcı olması bu insanların ne kadar karmaşık zihinlere sahip olduğunun küçük bir örneği. Bu insanlar dünyanın geri kalanından çok farklılar. Misal tüm toplumların mitolojisinde mutlaka bir ejderha vardır. Ejderhalar nasıldır? Devasalardır, uçabilirler. O devasa bedeni taşıyabilmeleri için devasa kanatları vardır. Bir de Japonların ejderhalarına bakıyoruz. Yine uçuyorlar ama kanat falan yok. Nasıl uçuyor? İşte abi bereketle, ilahi kudretle. Hani adamlar şu kafa yapısındalar. Madem ardımızdan sallayacağız, herhangi bir gerçekliğe dayandırmamıza gerek yok. Uçuyor işte. Bizlerden gerçekten farklılar. Eserleri de aynı şekilde böyle. Drama, Japon draması, komedi, Japon komedisi, çizgi film, Japon çizgi filmi, çizgi roman, Japon çizgi romanı, Godzilla, Japon Godzilla'sı, Billur, Japon Billuru gibi gibi. Adamlar herhangi bir kategoride eser ürettiğinde o eser aynı kategorideki diğer işlerden o kadar farklı oluyor ki kategorinin başına Japon etiketi koymak gerekiyor. Oyunlarda da durum böyle. İlk oynadığım Japon R P G'si olan Persona beşe girdiğimde Fallout'un animeli versiyonunu oynayacağımı düşünerek giriştim. Fakat oyun beni bir lisede başlattı. Okuldaki öğrencilerin yanına gidip üzerine tıklıyorum. Sohbet muhabbet ediyoruz ama diyaloglar ve N P C'lerle etkileşim bir R P G oyununa göre çok yüzeyseldi. Meğerse Japonların yaptığı R P G'ler böyle bir şeymiş. R P G'lerinde keşif unsurundan çok lineer deneyimi akıtmaya odaklanıyormuş Japonlar. Ben de öyle yaptım. Ana hikayeden aktım gittim. Ve oyunu bitirdiğimde bir şey öğrendim. Hani elma ile armutu karıştırma diye bir deyim var ya. Bu deyim yetersiz. Elma ile Japon elmasını karıştırma. Gerçekten adamların her şeyi farklı. Sonuç olarak Persona beşten keyif alarak ayrılmıştım. Yaklaşık sekiz yıl önce. O zamanlar şu anki gibi rafine zevkleri olan biri değildim. Ne övdüm lan kendime? Peki türün en iyi örneği olarak kabul edilen Persona'ya şu an katlanabilir miyim? Hayır, Persona beşi tekrar oynamayacağım. Bu sekiz yıl arada Final Fantasy yedi, on beş, on altı, yedinin remake'i, sekiz tane Yakuza oyunu, Nier Replicant, Automata, From Software oyunlarını saymıyorum. Bir sürü Japon R P G'si tükettim. Hani artık ben eski ben değilim. Gözlerim kapalı şekilde bu oyunlardaki beğendiğim kadın karakterlerin hentai'sini Google'da aratabiliyorum. Peki neden şu an bir Persona üç videosu yapıyorum? Çünkü yeni Straight Yusuf bir Persona oyunu oynadığında ne hissedecek, bunu test etmeliyim. Ama öncesinde Persona üç nedir? Atlus yani Persona oyunlarını yapan stüdyo iki bin on altıda Persona beşi yaptıktan sonra altıncı oyunu yapmak yerine iki bin yirmide Persona beşe bir genişleme paketi, iki bin yirmi birde Persona beşe bir spin-off, iki bin yirmi üçte Persona üçü yeni oyuncularına deneyim edebilmesi için remaster ediyorlar ve remaster sürümünü çıkarttıktan tam bir yıl sonra da oyunun remake'ini yayınlıyorlar. Japon işte. Ve bugün Straight Yusuf bu remake'i deneyimliyor. on dakika sonra. Bunu size göstermem lazım. Ana karakter ulti yeteneğini kullanmak için kafasına sıkıyor.
Tamam abi, en yaratıcı, en farklı sizsiniz. altı saat sonra. Yok hayır, katlanamıyorum ya. Yaklaşık üç saattir deneyim ettim. Oyun full aynı koridorda geçiyor abi. Dümdüz ilerleyip karşına düşman çıkıyor. Bir sen vuruyorsun, bir o vuruyor. Şanslıysan kazanıyorsun. Şanslı değilsen o kazanıyor. Tekrar retry'e basıyorsun. Bir daha sen, bir daha o. Yok, kaldıramıyorum. Çok sıkıldım. Oyunun level design'ı o kadar geri kafalı ki klostrofobim azdı. Adamlar temizlememiz için koridorları birbirinin aynısından oluşan katlara sahip bir apartman inşa etmişler. Ve sen takımınla birlikte sürekli aynı koridorlarda gezip yoluna çıkan düşmanları bir sen bir ben vurayımcılık yaparak aynı şeyleri yapacağın sonraki kata çıkmak için uğraşıyorsun. Sıra tabanlı savaş bir kere çok sıkıcı bir sistem. Ortada refleksten, yetenekten çok taktik ve istatistik değerler önemli. Ve ben bir oyunda istatistik değerleri yüzünden vakit kaybı yaşadığımda akıl sağlığımı kaybediyormuşum. Bu oyun sayesinde öğrendim. Normalde burada anlattığım olayla alakalı bir video kaydı girecekti ama aldığım kayıt kaybolmuş. Oyunun kırkıncı dakikasına falandı galiba. Bir fight'a girdim. Fight'a girince karşımdaki rakip overpowered olduğu için benim takıma kıyasla sürekli olarak istatistiki değerlerden dolayı o vuruyor, tek atıyor bana, ben vuruyorum, yüzde otuzu falan gidiyor rakibin canına falan. Bir de daha upgrade seçenekleri falan açılmamış hani. Silahımı falan güçlendiremiyorum. Takım arkadaşlarımı güçlendiremiyorum bilmem ne. İşte her şeyi denedim. Persona çağırdım, rakibe vurdum. Persona çağırdım, takım arkadaşımı canını iyileştirdim bilmem ne. Bir türlü kazanamadım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika geçti. Aralıksız denedim sürekli şansımı. En son matematik benim tarafıma geçti de Allah razı olsun kazanabildim. Buradan Pisagor'a da teşekkür ederim. Neyse işte buradan tam o kayıt girecekti. O kaybettiğim için girmiyor. Anlatmış oldum. Kafanızda canlandınız siz yani. Karakterler ve hikaye yok. Onları da saymadım. Yani Persona üçün en çok övüldüğü yanı buydu. Genelde insanlar Persona beşin oynanışının iyi, Persona üçün de hikayesinin daha iyi olduğunu söylerlerdi Persona oyunlarını birbirleriyle kıyaslarken. Ve ben hikayesinin içine giremedim. Sanırım iki bin yirmi dört model Yusuf Persona sevmedi.